Peygamber Efendimizin tek arzusu insanların doğru yolu bulmasıydı. Bunun için her zorluğa göğüs geriyor, Allah'tan gelen emirleri cesurca tebliğ ediyordu. Kim ne derse desin, o hak bildiği yoldan bir adım geri atmıyordu. Putlara tapanlarsa onu susturmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Sürekli planlar kuruyor, bir yolunu bulup onu vazgeçirmeye çalışıyorlardı. O günlerde Peygamberimizin arkasında dimdik duran tek kişi vardı. Çok sevdiği amcası Ebu Talip. Mekke'nin ileri gelenleri toplanıp ona gittiler. Ey Ebu Talip, sen bizim büyüğümüzsün ama yeğenin putlarımızı reddediyor. Allah tarafından gönderildiğini söylüyor. Biz bunlara inanmıyoruz. Ya onu bu sözlerden vazgeçir ya da bize düşman olmaya hazır ol. Ebu Talip derin bir endişeye kapıldı. Yeğenine bir zarar gelmesini istemiyordu. Onu yanına çağırdı. Muhammed, halk senden şikayetçi. Ne olur bu sözlerinden vazgeç. Hem kendine hem bana acı. Peygamberimiz amcasının bu sözlerine üzülmüştü. Onu en iyi anlayacak kişi şimdi geri adım atmasını istiyordu. Ama bu görev Allah'ın emriydi. Onu terk edemezdi. Gözleri doldu ve şöyle dedi. Amca, şunu bil ki sağ elime güneş, sol elime ay konulsa bile ben bu davadan vazgeçmem. Bu uğurda canımı veririm. Bu sözler Ebu Talip'in kalbine dokundu. Gözleri doldu, yeğenine sarıldı. Ey yeğenim, dilediğini yap. Vallahi seni onlara teslim etmem. Senin yanındayım. Ve o günden sonra Ebu Talip peygamberimizi koruyacağına söz verdi. Onunla birlikte dimdik yürümeye devam etti.